Yeni bir video ile daha beraberiz. Bugünkü inceleme konumuz Q C Y'nin H T sıfır üç modelli kulak içi kablosuz A N C özellikli kablosuz kulaklığın incelemesini yapacağım. Birçok özellikleri mevcut, birçok detayları mevcut. Tek tek bu video kapsamında not aldıklarım konuları sizlere teker teker bu videoda bahsedeceğim. Dilerseniz videomuza direkt kutu içerisinden neler çıkıyor hemen bunlara bir göz atalım. Kutu içerisinden sevgili dostlar kulaklığın üzerindekilerle beraber üç farklı silikon çıkıyor. Bu kauçuk silikonları kulağınızın yapısına göre değiştirebiliyorsunuz. Oldukça pratik bir şekilde takıp çıkartabiliyorsunuz. Bunun yanında bir adet Type-C şarj kablosu geliyor ve kulaklığımızın kendisi yine kutu içerisine dahil edilenler içerisinde bir adet de yine kullanım kılavuzu kutu içerisine dahil edilmiş. Kutuya yakından bir göz attığımızda simli bir yapı burada karşımıza geliyor. Siyah rengiyle beraber gri hafif simli bir kutu detayı burada bizleri karşılıyor. Yine kulaklıkları içerisinden çıkardığımızda da aynı simli yapıyı kulaklıklarda da görebiliyoruz. Tamamen Q C Y burada H T sıfır üç modelinde simli bir yapıyla siyah renkle beraber kombine edilmiş bir tasarım hattıyla karşımıza çıkmış. Şimdi dostlar bu kulaklığı yaklaşık bana iki aydır kulaklık elimde, belki iki aydan daha fazla da olabilir. Kulaklık elime ilk ulaştığında Q C Y tarafından iki yüz seksen, iki yüz doksan, iki yüz yetmiş T L bandında hepsi burada pazar yerleri gibi farklı e-ticaret sitelerinde bu kulaklığı satın alabiliyorduk. Şu an kontrol ettiğimde dolar on dört T L'ye yaklaşmış durumda. Keşke daha önce çekseydim diyorum ama yoğunluğumdan ötürü henüz yeni vakit bulabildim. Şu an Türkiye satış fiyatı dört yüz, dört yüz on, dört yüz yirmi, üç yüz seksen T L, yani ortalama dört yüz T L bandında olduğunu söyleyebilirim. iki yüz seksen iki yüz yetmiş T L iken evet çok daha alınabilir, çok çok daha fiyat performans bir ürün olarak karşımıza gelirken dört yüz T L'de kurla beraber fiyatının yükselmesi burada bizlere soru işareti bıraktırabiliyor ki bu segmentte de birçok rakibi olduğunu da söyleyebilirim. Lakin H T sıfır üçün özellikleri beni fazlasıyla fiyatına göre, performansına göre gerçek anlamda memnun etti. Her ne kadar kulak içi kulaklık kullanmayı sevmesem bile kulaklığın ses özellikleri beni ciddi anlamda fiyatına göre mest etti. Ben genelde baslı müzik dinlemeyi oldukça severim. Bu kulaklık, tekrar ediyorum, sürekli bunu video içerisinde de tekrarlayacağım ama fiyatına göre baslar oldukça doygun. Beni bas kalitesi tabii ki kulak içi olmasıyla beraber bas seviyesini oldukça iyi seviyeye çıkarmış. Ses seviyesi giriş orta, yüksek sesler çok değil ama giriş ve orta sesler oldukça yeterli ve basları gerçek anlamda doygun. Ciddi olarak bir E, müzik performansınızın yanında bas içerikli tarzda müzikler eğer sizlere hitap ediyorsa kesinlikle Q C Y H T sıfır üç bas kalitesiyle sizleri fiyatına göre memnun edecektir. Kesinlikle ya ben bu kulaklığı aldım baslar çöp gibi vuruyor demeyeceksiniz. Gerçekten o tokluğu kulağınızın içerisinde H T sıfır üç ile beraber hissedebiliyorsunuz. Ufak bir teknik özelliklerine değinmek istiyorum. Bluetooth beş nokta bir desteğiyle beraber geliyor ki yine beni oldukça memnun eden özelliklerden biri I P X dört sertifikası ile beraber tere, suya, yağmura dayanıklı bir sertifika ile geliyor ki bu fiyat bandında oldukça güzel bir sertifika detayı da olmuş. Batarya performansına da değinmek istiyorum dostlar. A N C açık modda fabrika verisi tamamen beş saat bir kullanım ömrü olduğunu söylüyor. A N C kapalı iken altı saat bir pil ömrünün olduğunu bizlere söylemiş. Yapmış olduğum testlerde kanalımızı yakından takip edenler bilecektir. AirPods üçü yoğun bir şekilde kullanıyorum. Kulak içi olarak da H T sıfır üçü kullanıyorum. Yoğun kullandığım anlarda gerçekten fabrika verisini karşıladığını söyleyebilirim. Arada on beş yirmi dakikalık eksi durumlar olabiliyor. Lakin burada süreler oldukça verimli. Kutuyla beraber de A N C açık modda kullandığınızda yirmi saat bir kutu ömrü karşımıza çıkarken yirmi beş saatte A N C'nin tamamen kapalı olduğu durumlarda kutu yirmi beş saatlik bir kullanım ömrü bizlere sağlıyor. Bu kulaklığın en can alıcı noktalarından birisi ise A N C özelliğinin olması. Gerçekten A N C'yi aktif ettiğinizde tamamen dış ortamdan sizi izole ediyor. Zaten kulak içi kulaklık olmasıyla beraber pasif bir gürültü engelleme modu bulunurken tamamen A N C ile beraber de kendinizi dışarıdan soyutlamış oluyorsunuz. Gerçek anlamda oldukça verimli olduğunu, bu fiyatına göre, bu segmentine göre verimli olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında bitmiyor. Bir de transparan mod özelliği var ki transparan modda oldukça verimli çalışıyor. Transparan modun nasıl çalıştığını size ufak bir belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz bu kulaklıkların içerisinde dahili birer mikrofonlar var. Transparan moda aldığınızda, transparan modda bu kulaklığı kullandığınızda zaten bir kulak içi kulaklık olduğundan ötürü pasif gürültü engellediğini söylemiştim. Dışarıdaki sesleri duyabilmeniz güç olabiliyor. Birisiyle konuşurken direkt basıyorsunuz, transparan moda alıyorsunuz. O kulaklığın mikrofonlarıyla beraber dış ortamdaki en ufak sesi duyabilmeniz mümkün. Kulaklığın kendi sesinin haricinde de mikrofonlarla dış ortamdaki sesi size yansıtması transparan modu da burada oldukça efektif kullanabiliyorsunuz ki transparan modu da oldukça verimli kullanıldığını ve gerçekten benim işimi kolaylaştırdığımı, kulaklığı çıkarmadan arkadaşlarımla konuşup en ufak ortamdaki çıtırtıyı bile transparan mod sayesinde duyabiliyorum. A N C'nin olduğunu söylemiştik. Bir de normal mod var. Normal moda aldığınızda da işte yarı izole, yarı transparan, yarı A N C modda olarak şekilde bunu da yorumlayabilirim.
üç farklı modu bulunuyor. A N C, transparan, bir de normal mod olarak karşımıza geliyor. Mikrofon kalitesi de beni oldukça memnun ettiğini söyleyebilirim. Bu fiyat segmentine göre yine hemen hemen tüm rakiplerinde olan bir mikrofon kalitesi mevcut. Dışarı ortamlarda olduğunuzda çok fazla yoğun gürültü, çevre kirliliği olmadığı takdirde bir miktar dışarıdaki sesi filtreleyebiliyor. Yapmış olduğum testlerde mikrofon kalitesi ise sevgili dostlar beni oldukça tatmin etti. Bu fiyat bandında bu segmentte gördüğümüz mikrofon kalitesi olduğunu söyleyebilirim. Dışarıda yürüdüğüm takdirde karşı tarafa sesi net bir şekilde iletebiliyorum. Bunu da gelin isterseniz bir örnekle sizlere H T sıfır üçün mikrofon kalitesini göstereyim.
Dostlar merhaba. Şu an sesimi tamamen Q C Y'nin H T sıfır üç modelli kulaklığın mikrofonundan duyuyorsunuz. Şu an dışarıdayım. Dışarıda köpek avlaması, asfalttan gelen sesler gibi ufak tefek çevre sesleri mevcut. Mikrofon kalitesini net bir şekilde duyabildiğinizi şu an düşünüyorum. Dışarıdan gelen sesleri de ne kadar sizlere yansıtıyor, bunu da bu video içerisinde şu an görüyorsunuz.
Bir diğer güzel özelliği ise oyun modunun bulunması. Dilerseniz sevgili dostlar gelin P U B G Mobile'de yapmış olduğum oyun modu açık haldeyken bir tepkime sürelerine, tepkimesine hep beraber göz atalım. Videolu içerikleri tüketirken seslerde herhangi bir senkron sorunu yaşamıyorsunuz. Oldukça karşı tarafta videoyu, içerikleri tükettiğinizde ses anlık olarak herhangi bir gecikmeye takılmadan kulağınıza geldiğini söyleyebilirim. Kulaklıklarımızın dokunmatiği AirPods Pro'larda, AirPods üçte olduğu gibi alt kısımdan sıkma olarak karşımıza geliyor. Keşke dokunmatik geri bildirim olsaymış. Bunu ben AirPods üç videoda söylemiştim. E, kulaklığı aşağıdan doğru bir kuvvet uyguladığınızda kulağınızdan düşecekmiş gibi bir algı maalesef ki oluyor. Keşke dokunmatik geri bildirim benim burada bu kulaklıklarda tercih etme sebebim. Bir de kulaklığımızın uygulama desteği var. Sıkma işlemlerine birden fazla farklı görev atayabiliyorsunuz. Bu uygulama sayesinde müziği ileri al, geri al, durdur, beklet gibi fonksiyonları uygulama sayesinde değiştirebiliyorsunuz. Hem Android hem de iOS tarafında uygulaması bulunuyor. Bunun yanında oyun modunu aktif hale getirebiliyorsunuz ve A N C, transparan, normal modları da yine uygulama üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. Bir diğer güzel özellik ise uygulamasından herhangi bir yazılım güncellemesi var mı yok mu bunu da kontrol edebiliyorsunuz.
Hatırlatayım dostlar, eğer herhangi bir yazılım güncellemesi de mevcutsa kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Birçok iyileştirmeler, batarya, pil ve herhangi bir ses kalitesine etki eden iyileştirmeler de yazılım güncellemesiyle beraber karşımıza geliyor. Kesinlikle telefonlarınıza da uygulamasını indirmenizde fayda var. Dostlar, son olarak bir değerlendirme yapacak olursam bu kulaklık beni yeterince memnun etti. A N C transparan ve normal modla beraber oyun modunun olması bu tarafta beni mutlu eden detaylar arasında yer aldı. Rakiplerine göre fazlaca dolu dolu bir özelliği içerisinde barındırıyor. Yazılım desteğinin de bulunmasıyla beraber artı bir benim gönlümü fethetti. Yazılımla beraber de butonları özelleştirebilmem beni ciddi anlamda sevindirdi. Birçok özelliğin de yine I P X dört sertifikasında bulunması bu kulaklığın aslında fiyatına göre bir tık daha rakiplerine göre daha üst performanslı, daha verimli halde çalışabildiğini söyleyebilirim. Baslı müzik dinlemeyi sevip oyun oynamayı istiyorsanız kulak içi kulaklıkla beraber de A N C ve transparan modları da içinde barındırsın. Telefonumda da uygulaması olsun, oradan da her türlü kulaklığa hükmedebileyim diyorsanız Q C Y H T sıfır üç bence sizleri yeterince tatmin edecektir. Benim değinmeyi unuttuğum veya atladığım herhangi bir nokta varsa lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Sizlerin yorumlarını da bu kulaklık hakkında merak ediyorum sevgili dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.